Herkese selam. Bugünkü videomuzda tığla trabzan yapacağız. İki sıramı geçtim. Rengarenk olsun istedim. Şöyle önce ipimizi bir dolayalım. Kırmızımın üstüne yapacağım. Şöyle hemen tığımızı geçirelim. Hani donmuş, bekle biraz. Sayfa donmuş. Evet, hemen bir ilmek çıkarıyoruz. Şuradan. 1, 2, 3. Tığımın üstüne ipi aldım. Tığımın üstüne ipi aldım. Trabzanın tepesinden tığımı geçirdim. Çıkarttım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aynı şekilde tığımın üstüne ipi alıyorum. Trabzanın tepesinden tığımı batırıyorum. Çıkarıyorum. 1, 2, 3. Tığımın üstüne ipi aldım. 1, 2, 3. Bu şekilde trabzanlarla istediğiniz kadar büyüklükte, istediğiniz kadar genişlikte, istediğiniz örgüyü yapabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bu örgü tekniği. 1, 2, üçlü çıkarıyorum. Çünkü trabzanlarımın uzun olmasını istiyorum. Efendim.
Yedi birlik oynuyorum anne, biliyor musun?
Bakın. Evet, sıramızın sonuna doğru geldik. Aynı işlemle sıramızı tamamlıyoruz. Tığımın üstüne ipi alarak, annem o lambayı söndürsene kızım. Trabzanın tepesinden hiçbir trabzanı atlamadık farkındaysanız. Çünkü arada bir boşluk kalsın istemedim. Her trabzanın tepesinden birer trabzan çıkararak şöyle güzel bir iki renkli model yaptık. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Farklı bir modelde, farklı bir örnekte tekrar beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Hadi annem, biraz daha düzgün yapabilirsin.